Arkadaşlar merhaba. En son sizlerle Starboard kurulumunu gerçekleştirmiştik. Bugün sizlere ufak tefek Starboard'la ilgili açıklamalar yapacağız. Menüleri tanıyacağız ve böylelikle yavaş yavaş derslerimize hazırlık yapmış olacağız. Evet, hızlıca kurulumunu yapmış olduğumuz Starboard programımızın linkine tıklıyoruz. Hızlıca açıldı. İster bilgisayarınızdan açıp akıllı tahtaya yansıtırsınız, isterseniz doğrudan akıllı tahtaya kurmuş olursunuz. İkisinde de çok verimli çalışacaktır. Şimdi açıldığı zaman dikkat ederseniz şöyle bize kare kare olan bir sayfa gösterim alanı açtı. Biz bu kareler sayesinde çizimlerimizi daha net ve daha kolay şekilde çizmiş olacağız. Baktığımız zaman ilk aşamada dikkat ederseniz mouse işareti çıktı. Ona tıkladığımız zaman bizim ana sayfamızı gösteriyor ya da bir önceki ekranımızı gösteriyor. Tekrar bastığımız zaman programın eski haline geliyor. Yani programla çalışma yaparken diyelim ki öğrencilerimize o an için bir resim vesaire göstermek istediğimizde bu mouse'u kullanabileceksiniz. Zaten dikkat ederseniz üzerine geldiğinizde masaüstü yazdığını göreceksiniz. Bu seçim aracı herhangi bir nesne çizdiğimizde, taşımak istediğimizde kullanacağımız bir alan. Yani şöyle ki örneğin normal kalem alayım ve rastgele çizgiler çizeyim. Şu anda artık bu seçilebilecek bir obje. Hemen oka tıklıyorum ve istediğim yere taşıyorum. Bu mesela neyi sağlar? Diyelim ki ben böyle çizdim ama bu çizginin başlangıç noktasının çizginin tam üzerine gelmesini istiyorum. Böyle bir alanda kullanabilirim. Ya da sağ tıklayarak ya da doğrudan pardon delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Bir obje üzerinde işlem yapmak istiyorsanız öncelikle seçmiş olmanız gerekecek. Hemen şuradaki, evet, hemen sonraki özelliğe geliyorum. Bakın burada akıllı kalem isimli bir aracımız var. Hemen tıklıyorum. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Bir süre sonra o benim için o yanlış çizilen ya da çok gelişigüzel çizilen çizgiyi düz hale getiriyor. Bu bazı desen çalışmalarında falan bizim işimizi görebilecek, hızlı ve pratik çizimler yapmamızı sağlayabilecek bir araç. Hemen seçim aracına geldim ve bunu tekrar seçtim. Ya da geri alabilirim CTRL Z tuşuyla. Bakın şurada belgelere geliyorum. Ben size sonraki aşamada bir şey göstereceğim. O yüzden belgeler kısmına tıkladığımda tek sayfalık bir şey var.
Çalışma alanı var. Yeni sayfaya tıkladığım zaman dikkat edin, hemen burada sağ tarafta ikinci bir boş sayfa oluştu. Bu da bana farklı zamanlarda avantajlı durumlar oluşturacak. Bakın birinci sayfaya çift tıkladım, o geldi. İkinci sayfaya çift tıkladım, o sonraki sayfaya geçmiş oldum. İstersem ikinci sayfa üzerinde sağ tıklayıp silebilirim, sayfa ekleyebilirim, gösterebilirim. Yani o sayfanın görünmesini sağlayabilirim. Sadece o sayfayı yazdırıp farklı kaydedebilirim. Sayfayı içindekilerle birlikte çoğaltabilirim ya da favorilere ekleyebilirim. Dolayısıyla favorilere eklediğim zaman bakın şu alt kısımda favoriler isimli bir bölüm olacak. Orada gözükecek. Oraya geleceğiz sonraki derslerimizde. Bakın şu anda sayfa boş olduğu için buradaki renk paletleri hemen söndü. Ben sayfaya da tıklasam gelmeyecek ama akıllı kalem ya da normal kaleme tıkladım. Andan itibaren bu renk paletleri aktif oldu. Bakın şu rengi seçtiğimde lacivert yazmaya başladı. İşte kırmızıyı seçebilirim, siyah seçebilirim. Bu da çizimlerin detayını göstermekte çok yardımcı olabilecek bir durum. İşte yine az önce belgelerden ulaştığım sayfaların listesini şu yandaki menüden gösterebilirim. Mesela şu anda ben dikkat ederseniz ikinci sayfada çalışıyorum. Önceki sayfaya geçmek istersem aynı şekilde burada ya da sonraki sayfaya geçmek istersem sonraki sayfa seçeneğini kullanabilirim. Şimdi bunların dışında yine çok kullanacağımız, asıl kullanacağımız alanlara ufak ufak geliyorum. Ekranımı temizledim. Hemen şu bölüme geliyorum. Bakın aksesuarlar bölümüne. Buna geldiğinizde bakın pergel, cetvel gibi, ekran klavyesi gibi özellikler var. Özellikle pergel öğrencilerin derste ilgisini çekebilecek bir araç seçiyorum. Bakın karşıma bir pergel geldi. Ben bunun gri alanından tutarak istediğim yere sürükleyebiliyorum. Pergel kullanımını gösterme konusunda hızlıca size yardımcı olacaktır. Bakın başlangıcı noktaya getirdim. İstersem şuradaki alandan tutup genişliğini arttırıp azaltabilirim. Bakın şuradaki çarpıya tıklayarak kapatabilirim. Kapattıktan sonra tekrar geleyim, pergelimi seçeyim ve ufak bir çizim gerçekleştirelim.
Bakın burada beyaz alandan tutarak işte pergelinizin açısını da yine değiştirebiliyorsunuz. Hani buradan başlamasını istiyorsanız. Aslında şöyle düşünün. Buradaki hani her beyaz yuvarlak kendi bölgesini ilgilendiriyor. Mesela şuradaki beyaz alan daha çok kalemle ilişkili olduğu için kalemi ilgilendirecek bir alan. Bakın beyaz alandan tutuyorum ve çeviriyorum. Dikkat ederseniz siyah bir çizim yaptım. Sarı alandan biraz daraltayım ve yeniden çizim yapayım ve dikkat edin. Buradaki renklerden birini seçeyim. Kırmızıyı seçelim. Ve tekrar çizim yapıyorum. Bakın kırmızı oldu. Biraz daha daraltalım. Normalde mesela defter üzerinde falan göstermemiz çok zor bu işlemleri. Bu sefer de maviyi seçelim ve bakın çok hızlı bir şekilde işte ufak bir tasarım yaptık. Bu temel tasarımda da bence bunu kullanabilirsiniz. Yani etkinliklere yaklaşımınızla da ilgili. Evet, özellikle temel tasarımda ufak ufak aslında bu Starboard'da küçük uygulamalar yaparsanız bilgisayar destekli tasarım ünitesini hem yaygınlaştırmış olacaksınız hem de dijital öğrenmeye uygun öğrencilerinizi de etkilemiş olacaksınız. Evet, hemen seçiyorum bunu ve delete tuşuna basarak tekrar ekrandaki her şeyi sildim. Pergelimi kapatıyorum. Bakın burada bir başka aracımız açı ölçer ve cetveli görelim. Bakın cetveli getirdim. Burada mesela cetvelle ölçüm yaparken sıfırdan ölçüm yapıp yapmamayı gösterebilirsiniz. Sarı alanlardan tutarak cetvelinizin boyutunu artırabilirsiniz. Yani burada 10 santimle işte 25 santim arasındaki farkı gösterebilirsiniz. Ve dikkat ederseniz cetvelle birlikte bir kalem de geldi ve sıfırdan başlayarak ne yaptım ben? 25'e kadar bir ölçüm yapmış oldum. Tabi burada isterseniz beyaz alandan tutarak cetvelinizin sağa sola kaydırılmasını sağlayabilirsiniz. Ve şu şekilde çizebilirsiniz. Tabi bu da açılarla ilgili konularda çok bizim işimize yarayabilecek ya da işte yine tasarımla ilgili konularda işimize yarayabilecek bir obje. Bakın bu şu anda aslında paralel taşımayı da göstermiş olursunuz bu şekilde kullanarak. Şuradan tutarak düzeltiyorum. Çizginin üzerine geldim. İşte ne dedim az önce? Hani bir bölümde beyaz alan varsa o oraya ilgileniyor. Bakın bu burayı çevirirken buradaki beyaz alandan tuttuğunda bu da burayı çeviriyor. Yani kullanım mantığını az çok öğrendiğinizde çok pratik olduğunu göreceksiniz. Hemen çarpıdan cetvelimi kapatıyorum.
Şöylece ekranda ne var ne yok sildim ve sonraki aşamaya geçiyorum. Burada da silgi var. Silgiyi biraz sonra gösterelim ama en çok kullandığım, en çok kullanacağımız geometrik nesnelere geldim. İki boyutlu geometrik nesneleri kullanarak bir sonraki aşamada 3 boyut. Örneğin çizgi seçebilirsiniz. Bakın şu anda kesik çizgi çiziyorum çünkü çizgi seçtikten sonra ben denemeler yaparken şu alt kısmı çizgili seçmişim. Hemen tıklıyorum. Şurada bakın şu anda daha kalın, daha doğrusu düz bir çizgi çizdim. Ben bu çizgimin kalınlığını sağ alttan arttırabilirim ve daha kalın bir çizgi haline getirebilirim. Bizim ince çizgileri kullanacağımız bir zaman dilimi olacak. Yine aynı şekilde kesik ve daha kalın çizgiler kullanacağımız bir zaman dilimi gelecek. Yine aynı şekilde objelerden oku kullanabilirsiniz. Bu bölümü gösteriyorum. Aynı şekilde daire kullanabilirsiniz. Mesela daire kullandıktan sonra daire, kare gibi objelerde şuradaki doldur aracını kullanabilirsiniz. Şu anda bunun içini kırmızı yapabilirsiniz. Tabii çok basit tasarımların taslak çizimlerinde de kullanabileceğiniz bir uygulama. En çok işinize yarayabileceklerden bir tanesi dikdörtgen ve kare. Yani şöyle ki 3 boyutlu perspektif çizimlerinde ben işte bir dikdörtgen çizdiğimde aslında burada genişlik yüksekliğini çizmiş olacağım. Bu alanla ilgili anlatacağımız şeyler bunlar. Yine aklımıza geldikçe anlatırız. Sağ tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir kapatayım. Bakın belge kısmı, burada sayfalarımızı, çalışma sayfalarını görebileceğimiz bir alan. Galeriye geldiğiniz zaman işte burada ufak kelimeler yazarak işte diyelim ki K yazmaya başladım. Tabii bu biraz internetten de arama yapıyor. İnternetiniz açıksa oradan da arama yapmaya çalışıyor. Tabii okullardaki internet hangilerine izin verir onu bilemem. Üçgen seçtiğimde mesela ve arama çubuğuna tıkladığım zaman üçgenle ilgili şeyler getirecek ama ben şu anda evet. Tabii burada internet bağlantı ayarı yapmanız gerekiyor. Onu kullanmanıza gerek yok. En baştaki alana gelirseniz astronomi ile ilgili belgeler galeride var. Fotoğrafçılık, biyoloji, kimya, kolaj. Yani bu mesela küçük afiş uygulamalarında olabilir. Mesela 3 boyutlu tasarımlar yapacağımız için bakın hemen bu objeler bizim işimize yarar.
İlk aşamada bunun çizimini göstermeden görünüşünü anlatmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bakın ben şu anda işte genişliği bir nevi arttırdım, yüksekliğini arttırdım. Bu konuları biraz daha detaylı da göreceğiz. Ve boyutunu değiştirdim. Tabii bu tamamen programın bize sağladığı kolaylıklar. Bunu da kapatıyorum. Özelliklere geldiğiniz zaman burada yine aşağı kısımda görünen kısımların aynısı var. Aynı zamanda sayfa geçişlerinde efektler verebiliyorsunuz. Sayfaya arka plan koyabilirsiniz. Tabii beyaz üzerinde çalışmak daha iyi olacaktır. Ama yine de sizin tercihinize kalmış. Ayarlayabileceğiniz bir bölüm. Görünüm kısmında bakın kenar çubuklarını kapattım ben şu anda. Dikkat ederseniz şu sağ alan daha genişledi. Tekrar açtım. İşte bağlantı çubukları bakın alt taraftaki yine başka kısa yolları kapattı. Durum göstergesi. Bakın mesela ben bunu çok kullanmıyorum. Kapatabilirim. Sayfa sekmesi, işte sayfalar arasındaki geçişle ilgili göstermiştim ben size. İşte çöp kutusu, bakın aşağıda bir nesneyi doğrudan çöp kutusuna taşıyabileceğiniz bir alan var. Onu kapatabilirsiniz. Yani burada özellikle bunu bence çok iyi bilin. Kılavuz çizgilerini göster ya da gizle. Çalışma bittikten sonra kılavuz çizgilerini kapatarak daha net görünümünü sağlayabilirsiniz. Ama ilk açtığınızda genelde program kılavuz çizgilerini göstermiyor. Göstermiyorsa hemen geleceksiniz. Bu alandan açacaksınız ve işte kılavuz çizgilerine yasla dediğiniz zaman da bu biraz mıknatıs özelliklerini getiriyor objelerin. Bakın direkt dikkat edin, hemen bir yerden başlamasını sağlıyor. Yani bu çizimlerde hata yapmanızı azaltır ama alışık değilseniz de kullanmayabilirsiniz. Kapattım. Ve işte çizgi pozisyonunu ayarlan, böyle şu anda şöyle diyeyim. Hani şöyle yapıyorsunuz da sağa sola taşıma ile ilgili, çizginizin yönünü değiştirme ile ilgili size fırsatlar sunacak bir özellik. Bunda tabii internet ayarlarını yaptığınız zaman konferans görüşmeler falan yapabilirsiniz ama çok bizim işimize yaramaz ama belki ileri düzey kullanmak isteyen arkadaşlarımız burada konferans görüşme oluşturarak öğrencilerine link verir. Öğrencilerin orada daha etkileşimli bir ortamda çalışmasını sağlayabilir. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce sayfamızı tekrar seçelim, silelim ve dersimizi bitirelim. Sonraki dersimizde basit nesnelerden başlayarak çizimler yapmaya çalışacağız. Görüşmek üzere, sağlıcakla.